Bu dersimizde ise ilk olarak Redux kurulumunu yapalım ve basit bir store yapısını oluşturalım. Redux kütüphanesini state container oluşturmak için, yani uygulamada kullanacak olduğumuz state bilgilerini tek bir yerden yönetmek için kullandığımız oldukça güzel bir JavaScript kütüphanesi. Ve Redux tabii ki React uygulamalarına özel değil. React uygulamalarıyla anılması tabii ki çok fazla. Baktığınızda hep React uygulama içerisinde kullanılan bir yapı gibi geliyor. Ancak tabii ki normal JavaScript uygulamalarında, yani yalın JavaScript uygulamalarında da ya da gidip örneğin bir Angular uygulamasında da Redux'ı kullanabilirsiniz. Dolayısıyla ilk olarak Redux kullanımını Redux'a bağlı olmadan görelim ve ardından da Redux'ı React uygulamalarını nasıl kullanacağız, bunları görelim. Tabii ki bu dediğimiz bu aşamalar farklı kütüphanelerle tanımlanıyor. Örneğin buradan Get Started dediğimizde buradan Installation kısmına baktığımızda buradan kurulum için Redux Toolkit'i kullanabiliriz. Bu yeni gelen bir kavram. Nedir bu? Normal bizim zaten kullanacak olduğumuz Redux kütüphanesinin core kütüphanesi. Yani sadece Redux core kütüphanesini kullanmamız herhangi bir proje tipine, yani Redux ya da farklı bir React ya da farklı bir JavaScript kütüphanesine bağlı değil. Sadece core, yani yalın temel kullanımlarını Redux kütüphanesini kurarak yapabiliriz. Ve ekstra ihtiyacımız olduğu durumda, ekstra kütüphane ihtiyacımız olduğunda da ekstra kütüphaneleri kurabiliriz. Ya da bunları tabii gruplayıp bir toolkit haline getirmişler ve direkt bunu kullanıp da aslında aşağıda bizim yapacak olduğumuz işlemleri tamamen yapabilirsiniz. Yani ben gelip ilk başta buradan şöyle N P M install redux şeklinde core kütüphanesini kullanacağım. Ve React uygulamalarında Redux'ı kullanmak istediğimizde de gidip bu durumda React Redux'ı kuruyor olmamız gerekiyor. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Buradan baktığımızda React Redux'ı kullanmamız gerekiyor. Bu da komponentlerle Redux yapısının birbirine bağlamak için kullandığımız bir kütüphane ve ayrıca Chrome kütüphanesi içerisinde kullanacak olduğumuz örneği şöyle sağ tıklayalım, incele diyelim. Ve buradan daha önce hatırlarsanız komponent kısmına baktığımızda uygulama kullandığı komponentleri görüyoruz. Aynı şekilde Redux bilgilerini, Redux için tanımlanan state bilgilerini tanımlamak için ek bir eklenti var. Redux eklentisi. Bunu kurup uygulamalarımızdaki state bilgilerini kontrol edebiliriz. Dediğimiz gibi bunları ayrı ayrı kurabilirsiniz ya da gelip buradan toolkit kütüphanesini kurabilirsiniz. Ancak kullanım biraz daha farklı. Ancak temel mantığı aynı. Ancak biz dediğimiz gibi core kütüphanesini kuracağız. Peki ilk olarak uygulamaya gelelim o halde. Şöyle uygulamayı durduralım. Şöyle temizleyelim ve buradan N P M install buradan Redux diyelim. Ve buradan package nokta json'a da bakalım. Kurulumlar tamamen aynı versiyon üzerinden olsun. Farklılıklar olduğu zaman bu farklılıkları göz ardı edebilelim diye. Şu anda dört sıfır beş versiyonu var. Dolayısıyla ben direkt şu anda son versiyonu kullanmak istediğim için direkt ben Redux yazdım. Ancak siz bunu takip ederken bu şekilde bir kurulum yapmanız gerekiyor. Et işaretinden sonra dört sıfır beş dediğinizde benimle aynı kütüphaneye sahip olmuş olacaksınız. Peki bu şekilde kurulumu yaptık. Kurulumu yaptıktan sonra gelelim buradan index nokta J S dosyasına gelelim. Uygulamamız şu anda başlangıç dosyası index nokta J S ve buradan şöyle React D O M üzerine gelelim. Ve buradan ilk başta şöyle import, buradan bir store oluşturacağım. Şöyle store oluşturmak için gerekli olan bir yapı var. Burada şöyle create, Şöyle store isminde bir metot. Bunu nereden alacağız? From diyerek buradan Redux içerisinden bunu almamız gerekiyor. Peki bizim için bir store nedir? Store uygulamanın bir container yapısı. Yani tek bir yerde sonuçta state bilgilerimizi barındıracağız ve hangi komponentlerden bu bilgilere ulaşmak istiyorsak bu bilgilere ulaşabileceğiz. Dolayısıyla ilk başta bir store tanımlayalım. Hemen basit olarak şöyle const diyerek şöyle store diyelim ve buradan şöyle create store diyerek ilgili store'a da ilerleyen aşamada bir reducer vereceğiz. Ancak reducer'ı şu anda öğrenmedik. Şu anda bir state bilgisi verelim. Şöyle state diyelim ve state bilgisine de şöyle geriye şöyle return state diyerek bunu geriye gönderelim. Şunu da parantez içerisine alalım. Şurada da parantez kapatıp şöyle nokta virgül ekleyelim. Dediğimiz gibi store içerisinde bir state bilgisi göndereceğiz ve store üzerinden de istediğimiz zaman bu state bilgisini alacağız. Peki başlangıçta bir state bilgisi burada olsun. Şöyle diyelim, const initial state diyelim. Yani uygulamanın başlangıç state bilgisi burada olacak. Burada da örneğin içerisine count bilgisi ve buna da şöyle sıfır bilgisini verelim ve state içerisine de default parametre olarak da gelip buradan initial state'e aktaralım. Ya da gelip bunu buradan kesip bunu da buraya şöyle alabiliriz. Tamamen varsayılan parametre ataması ya da ben gelip bunu dışarıda bu şekilde tanımlayayım ve count bilgisi bu şekilde gitmiş olsun. Peki biz store içerisinde dediğimiz gibi state bilgisini attık ve state bilgisini almak için ise buradan şöyle get state diyelim. Ve burada da yapmamız gereken şöyle console nokta log bilgisi üzerine store üzerinden nokta şöyle get state isminde bir tane metot var. Bunu gelip şöyle kaydedelim ve state bilgisini konsol üzerine yazdıralım. Bunun için şöyle uygulamayı N P M run start ile çalıştıralım. Buraya gelelim. Buradan uygulamamız tekrar yenilensin. Hatta şurayı da sol tarafa doğru alalım. Ve baktığımızda bakın count bilgisi sıfır olarak buraya geliyor. Ya da ben gelip buradan şöyle beş bilgisini vereyim ve bunu kaydettiğim anda gördüğünüz gibi buradan bir tane obje geliyor. Obje içerisinde tanımlanan state bilgisi bu şekilde beş bilgisine sahip oluyor. Peki şimdi biz tabii ki state bilgisi içerisinde bulunan count bilgisini değiştirmek isteyeceğiz. Biz bunları değiştirirken örneğin nasıl bir değişiklik yapacağız? Buradan bir increment diyelim. Yani buradan count bilgisini arttıracağız. Ya da gelip buradan şöyle decrement diyeceğiz. Ya da gelip reset isminde bir güncelleme yapabileceğiz ve bunların hepsine aslında burada action diyoruz ki action bilgilerini daha önceden biz hatırlarsınız görmüştük. Buradan state bilgisi üzerinde ne gibi bir değişiklik yapmak istediğimizi burada tanımlayacak, ön tanımlayacak olduğumuz bir obje. Burası tamamen aslında gelip buradan şöyle obje diyebiliriz. Burası bir şöyle obje diyelim. Burası bir şöyle obje.
Ve biz obje olarak increment dediğimiz zaman, bir talimat verdiğimiz zaman count bilgisini bir arttırabileceğiz. Decrement dediğimiz zaman örneğin bir azaltacağız ya da reset dediğimiz zaman başlangıç değeri neyse, örneğin yediye gelmişse ve biz reset dediğimizde beş bilgisi tekrar aktif olacak. Bu şekilde action'lar, yani talimatları biz belli objeler içerisinde saklayabiliyoruz ve bu objeleri de gerçekten gönderip icra edilmesini sağladığımız zaman buna da hatırlarsınız şöyle dispatch diyorduk. Hatırlarsınız tanımlamış olduğumuz action'ları bu şekilde dispatch ederek ve dispatch içerisinde bir action bilgisi göndererek verdiğimiz talimat state içerisinde icra ediliyordu. Bu context yapısı içerisinde oluyordu. Gene aynı mantık burada söz konusu. Bunu da kullanacağız ve daha sonraki aşamada da dispatch'ten sonra da reducer'ları göreceğiz. Reducer'lar ise bir store içerisinde şu anda bir state bilgisi gönderiyoruz ve state ile birlikte bir action bilgisini de gönderdiğimiz zaman, paketleyip bir bilgi gönderdiğimiz zaman da aslında bir reducer oluşturmuş oluyoruz ve reducer'lar tek bir tane olabilir ya da bunları farklı farklı gruplar olarak örneğin birkaç tane reducer bilgisini bir reducer bilgisi içerisine alıp biz örneğin store bilgisi içerisine gönderebiliriz. İşlerimizi organize ederken kullandığımız reducer'lar da var. Bunları da öğreneceğiz. Peki bir sonraki dersimizde ise action nedir ve action'ları nasıl dispatch ediyoruz öğrenelim.